Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Biraz şöyle kamerayı şöyle. Bugün sizlerle birlikte şöyle ee, bugün Skywars oynayacağız. Skywars nasıl okunuyor ben bilmiyorum Skywars'ı. Ses nedense yok ama her zaman var ama yok şu an. Şimdi Skywars'a girmek için çok kolay zaten. Aşırı kolay zaten. Buradaki ampe basıyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz. Şöyle bakın. Hop hop hop. Bakın. Oba, görüyor musunuz? Altı G P S yapın bak. Şimdi başlayalım. Sağ üst köşede falan beni görüyorsunuz. Olacaksınız. O güzel. Çok güzel. O tamam. O. O O O O O O O O Dur. Kendimi kapatayım da en azından size gelmesin ya buraya kimse.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and
Evet tamam. Hazır mıyım? Tamam. Hazırım. Bombayla kendim uçacağım. Şunda. Giydik mi? Tamam. Ana. Uçmayı düşünüyordum da. Abi uçmayı düşünüyordum. Wow. Şöyle. Bir el daha Skywars oynayacağız. İlk defa böyle facecam'li video görüyorsunuz. Zaten facecam'li videolar kolay oluyor benim için. Ben dedim ki hem Skywars oynuyoruz hem de şey yapıyoruz. Ben ayarları ayarladım zaten arkadaşlar. Hani biz en sonki videoda kasma donma yaşamıştık ya, onu ben hallettim arkadaşlar. Ee, ayarları yüksek ayarda almışım. Salak gibi yüksek ayarları almışım. Şimdi ben de diyorum neden böyle gön şey donuyor. Bu yüzden dolayı donuyormuş.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Hop Golden Apple. Hop T N T. T N T'de ne yapacağım? Taktik şu. Kendimi şöyle atacağım. Bak şu. Direkt yapacağım şimdi.
Oo. Egg güzel. Tamam. Tamam. Aa. Tamam, şimdi ilk önce şunu.
Bir dizelim. Bunu şöyle. Şöyle dizdik, tamam. Aa, ben chest'ten şey almayı unuttum. Blok almayı unuttum.
Tamam. Öğrendim artık yani. Dur. Şu şekilde yapalım. Ha. Kılıç çek. Geldik. Bütün blaze'leri toplamışlar abi. Adamlar bütün her şeyi toplamış. Haram gibi ama. Yok mu biri? Ben niye ya? Ben niye bir yere kendim şey yaptım ya? Ya şimdi bunu. Al. Bunu ayarları ben ne yaptım?
Ben bunu şöyle yaparım.
Oyunu böyle oynarım abi. Allah. Ya kapışacak biri yok mu? Kapışacak.
Bırak biri. Yeni kapışalım.
Anası kim ne niye ne orospu çocuk. Abi benim planım şuydu. Kendimi şöyle atacağım. Bak şu. Yani direkt yakacağım şimdi. Eğer elmasla vuramıyorsam, elmas kılıçla vuramıyorsam, tam e, T N T ile girecektim adam.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Oydu taktik. Hop hop. Abi kasma. Çok kişiden dolayı yani, çok ondandır ya. Ya da ne bileyim ayarlar hani. Ha bu bu. Tamam. Kimse beni sakın şey yapmasın. Siz arkadaşlar susun ha. Bak chat.
Ben niye az önce öyle bir şey yaptım ya? Abi ben niye öyle bir salaklık yaptım? Ya ben çok salağım ya. Abi su almışım. Ne alaka ya? Butter niye aldım abi? Abi niye ben su alıyorum ya? Allah. Şuradan şöyle. Şunu şöyle koy. Bunu ne yap? Suyu çok gereksiz zaten. Tamam. Önemli olan zaten şunlar. Şu ikisi ben. Ha. Tamam tamam. Oyunu demişler ki bilmiyor demişler. Tss. Oyunu biliyoruz kardeş. Aha gel. Gel kapışak gel. Gel. İn. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı.